Türk Silahlı Kuvvetleri İnsani Yardım Tugayı görüş ve emirlerinize hazırdır komutanım. Sol.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Milli Eğitim Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı koordinasyonunda kurulan Mehmetçik Okulu'nu ziyaret ederek yetkililerden çalışmalara ilişkin bilgi aldı. Anaokulundan üniversiteye, hazırlık kurslarına kadar her seviyede eğitimin verildiği okulda dokuz yüz altmış altı öğrencinin eğitim gördüğü belirtildi.
Teşekkür ederim abi. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Sağ ol koçum, sağ ol.
Alevi İslam İnancını Yaşatma Derneği Onursal Başkanı Nasrettin Eskiocak'a da geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Eskiocak, Bakan Akar'ın telefonundan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la da görüştü.
Çok sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Kurulumu devam eden Katar Türkiye Kardeşlik Konteyner Kenti'nde de incelemelerde bulundu. Akar, iki bin kişilik konteyner kentin kurulum çalışmalarına ilişkin bilgi aldı. İşçilerle sohbet ederek çalışmalardan dolayı teşekkür etti.